Yol üzerinde ilerlemeye devam ederken biraz da rüzgar var ama artık buna katlanacağız. Ee, burada bir e, yine kaleye denk geldik. Etrafı tel örgülerle çevrili olduğu için şöyle etrafını gezmeye çalışacağım. İleride de e, istasyon bölümü var. Burası muhtemelen e, yerleşim alanı da var. Çünkü çevrede e, evlerin yapılarına dair e, taş temelleri gördüm gelirken. Demir e, çelik çitlerle çevrilmiş kale. Osmanlı buraya çok büyük yatırım yapmıştı ama dediğim gibi bu yatırımlar maalesef e, birileri tarafından yok edildi. O tarihi gerçeklere çok fazla girmeyeceğiz. Şöyle ben size uzaktan kaleyi çekebildiğim oranda uygun bir yerden çekeyim. E, kameranın merceğini de ısıtmadan sağlıklı bir görüntü almak istiyorum. E, kalede çalışma devam ediyor. Onarım çalışmaları devam ediyor. Geri planda da bir şantiye oluşturulmuş. Evet, şu tepelerin etrafında karşı taraflarda e, ev kalıntıları var. Muhtemelen burada bir yerleşim yeri vardı. E, ama işte tren yolunun buradaki e, tahribatından dolayı buradaki yerleşim yerlerinin bir kısmı da ortadan kalkmış durumda. Şöyle e, burada bir yol var. Yola çıktığımız zaman kaleyi daha net görebiliyoruz. E, içeriye girişler e, kapalı. Geçme imkanımız yok çünkü kalın tel çitler var. Bazen bu alanlara girdiğim oluyor. Şeytana uyduğum oluyor. Ama güvenlik riskini de beraberinde getiriyor. Ama sizlere bu şekilde kaleyi göstermiş olalım. Şantiyede şu anda kimse yok ama kalenin etrafında çalışma yapıldığı belli. File örgüler var. Ee, kalenin etrafında da açılma olmuş. Ee, zeminlerine inilerek o kalenin temelleri de güçlendirme çalışmaları arasına alınmış.
Hiç planda yoktu bu yolu çekmek, kaleyi çekmek. E, tamamen plansız gidiyorum yine. Plansız gidince de yine güzel bir içerik e, olacak öyle e, tahmin ediyorum. Çünkü e, geçiyordum. Birkaç defa bu yol üzerinden geçtim. Uzaktan fotoğraflamıştım. Ama şu anda ilk defa e, videosunu da çekmiş oluyorum. Bu tarihi kalelerin, tarihi Hicaz Demir Yolu üzerindeki yapıların. Evet, maksat hasıl olmuştur. Şurada da bir şantiye var. Hemen bundan şöyle iki yüz metre, üç yüz metre aşağıda tren yolunun geçtiği noktada e, istasyon var. Hemen şimdi oraya doğru devam edeceğiz. Çekime oradan devam ederiz. Bu uzun bir video olacak. Bakalım ne kadarlık bir video ortaya çıkacak. Hicaz Demiryolu e, seyahat öykümüz. Evet, az önce size geri plandaki kaleyi görüntülemiştik. Şimdi buradaki istasyonun bölümünü de görüntüleyelim. Şöyle tel örgülerin izin verdiği ölçüde çekimleri gerçekleştiriyoruz. Bazen yüksek bir yer buluyorum. Bazen bu gimbal'ı e, kolunu kullanarak sizlere alanları çekmiş oluyoruz. Yol üzerindeki yerleşim noktalarını da görüyorsunuz. Tek katlı e, yerler. E, şöyle bakın kenarda bahçe alanları birketle çevrilmiş, e, avlular oluşturulmuş. Bir kısmı ev.
Çölde yaşam bu şekilde küçükbaş hayvancılık, arıcılık gibi faaliyetlerle yine e, deve e, sürüleri olan insanlar da var. Geçimlerini bu şekilde sağlıyorlar insanlar. Gördüğünüz üzere deve sürüleri var. E, artık develer devenin üstündeki çobanlar tarafından değil de bazı yerlerde bu Toyota pick-up'lar kullanılarak deve sürüleri takip ediliyor. Aracın girebileceği alanlarda araçlar kullanılıyor. E, araçların girmediği noktalarda ise e, yine develerin üzerinde çobanlar çobanlık faaliyetini yerine getiriyorlar. Beyaz develer e, tabii ki yol üzerinde de çok fazla deve çıkabilir e, tabelası var. Dikkatli olunması isteniyor yol üzerindeki tabelalarda. Bir başka istasyondayız. E, tren yolu normal karayolunun bir sağından bir solundan geçişli olarak devam ediyor. Şöyle aslında şurada tel örgü de yırtılmış, e, girip çekilebilir ama zaten uzaktan çektiğimiz zaman da maksat hasıl oluyor. İçeride yine bir yıkılmış yapı var. Şöyle etrafı sizlere de göstermiş olalım. Coğrafya volkanik arazilerle dolu olduğu için volkanik kayaçlarla kaplı durumda. Ee, istasyonların hemen e, kenarlarında bu şekilde siyah taşlar var. Muhtemelen zemini beslemek için e, kullanıldı. Yakın tarihte yerleştirilmiş de olabilir. Geçmiş zamandan da kalmış olabilir. İstasyonu çevreleyen alanda bu siyah taşları görüyoruz. Volkanik kayaçlar bunlar. E, hepsi yanmış e, kayalar. Şu şekilde bakın. Şöyle istasyonun etrafında bol miktarda araziye yerleştirilmiş durumda. Belki de e, o bin dokuz yüz yıllardan bu yol yapımını, yolu desteklemek ve yolu güçlendirmek için e, oluşturulmuş taşlar diyebiliriz. Tam akıbetini de bilmiyorum. Yanlış yorum yapmış da olmayayım. Coğrafyayı görüyorsunuz. Coğrafya ıssız, sessiz, sakin bir alan. Ee, çok az araç geçiyor. Ee, bu yol Ula'ya kadar da gidiyor. Bakın bulutlar da yavaş yavaş toplanmaya başladı. Yağmur bulutları. Bakalım Medine'ye kadar normalde altı saat gösteriyor ama biz bu şekilde geze geze herhalde sekiz on saati bulacağız. Hep deve sürüsüne denk gelecek değiliz ya, işte keçi ve koyunların olduğu bir başka sürüye de denk gelmiş olduk coğrafyada.
Bu şekilde volkanik oluşumlar da var. Ee, rüzgarın etkisiyle birlikte kayalar farklı farklı şekillere bürünebiliyor bol rüzgarlı alanlarda. Şu anda hafif hafif de az önceki o yağmur e, bulutları üzerindeki yükü bırakmaya başladı. Hafif yağmur eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz üzere bir başka istasyon. Küçük istasyonlar bunlar. Bunların hepsinin adı var aslında. E, haritalara bakmam lazım ama şu an internet çekimin olmadığı da bir yer burası. E, ondan dolayı e, kullandığım hatla alakalı bir sıkıntı var. Artık ben de illallah ettim ama e, dönüşte yok maalesef. Bir yıllık bir paket almıştık. E, bizi sıkıntıya sokuyor. E, siz sizlere Suudi Arabistan'a geldiğiniz zaman e, Zeyn almayın.
Bağlantınız tekrar kuruldu ve T V S güncellendi.
E, S T D'de bir S T D'de doğru dürüst çekmiyor. Yani S T C alın ya da mobile alın. E, sağlıklı bir şekilde yakınlarınızda iletişim kurun ya da internet kullanmak için alıyorsanız dediğim gibi mobile ve e, S T C'den vazgeçmeyin.
Volkanik kayaları görüyorsunuz. Rüzgarın etkisiyle aşınmışlar ve farklı farklı şekillere bürünmüşler. Nevşehir bölgesinde de bu tür yapıları görüyorduk. Oradaki o peri bacalarının oluşumunu bu Ula bölgesinde de bu tür kaya oluşumlarını görüyoruz rüzgarın etkisiyle.
Oynamayacağım. Oynuyorum hile yaptığım için. Oynuyorum ya. Hile yap. İkinci hile yaparsam bir daha oynamam.
Bazı alanların da etrafı tel örgülerle çevrilmiş, insanların girmesi engellenmiş e, bu yapılardan kaynaklı. Yine bakın sol tarafta farklı bir kaya yapısı var ve etrafı e, çelik tellerle kapatılmış, giriş engellenmiş, insanların kayaların üzerine çıkmaları engellenmiş. Kepçeleri de var. Bakın duruyorlar. E, çünkü buralarda sağda ve solda yağmur yağdığı zaman sel oluşabiliyor e, ve yol selin etkisi altında kalabiliyor. E, Yağmur dindikten sonra ve sel bittikten sonra yolu tekrar ulaşıma açmak için iş makineleri burada çalışma yapıyorlar. Şöyle sağ taraftan da sizlere çekeyim. Gördüğünüz üzere bakın kaya çapıları farklı.
Çok sıcak. Bana niye?
Evet, yine sol taraftaki kaya yapılarını görüyorsunuz. Ee, bazen şöyle uzaktan gördüğüm zaman bazı alanlarda çadır alanları oluşturulmuş. Kültürel etkinlik anlamında e, çölde gecelemek için insanları e, davet ediyorlar ve teşvik ediyorlar.
Yanlış.
Şöyle kayaların üzerine baktığım zaman böyle göz göz olmuş, rüzgar adeta oraları bir bıçak gibi e, kesmiş e, kayaların üzerindeki o şeyleri, yapıları. Şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Bakın, kayaç üzeri delik deşik olmuş durumda rüzgar aşınmasından dolayı. Bunların hepsi doğal oluşum. Sağda karavan da var şu şekilde. Karavanla da bu bölgeyi gezebiliyor insanlar. Ee, yine ileride şöyle biraz hızlı çeviriyorum ama araçlar geliyor. Ağaçlık alanlar var bu kayalık alanların hemen yakınlarında. Oralarda da insanlar e, vakit geçiriyor. Köyler var. Dediğim gibi turistler de getiriyorlar bu bölgeye. El Ula bölgesi biraz Suudi Arabistan'ın e, pazarı da olmaya başladı. Suudi Arabistan Ula'yı pazarlıyor. E, eski Nebati kaya mezarları da var El Ula'da. E, o bölge aynı zamanda Salih Aleyhisselam'ın da kavminin yaşadığı ve helak olduğu bölge, Salih Aleyhisselam'a karşı duruşlarından kaynaklı. Cenab-ı Allah'ın onları e, onların isteklerini Cenab-ı Allah'ın isteklerini onların yerine getirmemesinden dolayı.